Google hileleri. İzlemek istediğiniz herhangi bir filmin ismini yazın, yanına Google Drive yazın, aratın ve ilk çıkan sonuca tıklayın. Ve boom! Bu şekilde istediğiniz filmi reklamsız ve ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Google hileleri 2. Google'a girip Hacker Prank Simulator yazıyorsunuz. İlk çıkan sonuca tıklıyoruz. Ve siz artık bir hackersınız. Google hileleri 3. Arama kısmına Thanos yazıp buradaki ele tıklıyoruz. Ve yavaş yavaş bütün bilgiler siliniyor. Google hileleri 4. Google Gravity yazıp kendimi şanslı hissediyorum'a tıklıyoruz. Ve yer çekimi yok oluyor. Bam. Hatta bunları şöyle tutup fırlatabiliyoruz. Bayağı eğlenceli. Google hileleri 5. Google'a Tyrone Unblocked Games yazıyoruz, aratıyoruz ve en üstteki sonuca tıklıyoruz. Bu şekilde Minecraft, Flappy Bird, Uno ve daha bir sürü oyunu ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz.